Alttan yapsaydın.
elli milyon oradan işlerse var ya sen olur.
Ananı sikeyim.
Mehmet.
Seni kalkmış boş yapma.
Hakan ne küfür ediyor?
Nereden biliyorsun?
Anamı küfür ediyor.
Küfür mü?
Niyazi, ananı sikeyim Niyazi.
Ne dedim? Ne dedim Roni?
Dedim.
Al işte oyun aldı.
Baktım eee
Vurdum.
yetmiş dokuz.
Şifre.
elli iki.
Niyazi. Allah
Odaya çekildi. Odaya
Video falan çekti.
Allah'ım aynı anda kapattı. Senin Allah belanı versin.
İçine al.
Kur'an Kur'an çarpsın. Dalma dalma. Dalma. Hak etti Niyazi. Ya yalan söyleme Niyazi.
Görmüyorum, görsem.
Onu bir kere vurdum ben.
Valla bu çok dört vuruş yap. Allah'ım.
Lan oğlum ya.
Allah'ım.
Çek git lan oğlum ya değil. Gör.
Seviyorum o boyu.
ya Ben...
Lan oğlum ya.
Devur amına koyayım ya.
Bunu koymayacaksın inşallah.
Yok lan.
Bunu koyabilirsin.
Ama bunu koyacağım.
Kes. Orospu çocuğu geldi beni buldu be, ananı yerine vereceğim seni ya.
Ya. Tamam.
Ya bak,
ee.
Oha.
Ya ananı.
Oha Niyazi onu da al.
Açtım.
Onu da al oğlum. Zaten orospu çocuğu ya.
Niyazi quick vur.
Niyazi onu da alsaydın var ya fena olmuş ya. Ya hadi lan.
Bizim adam var ya.
Oo. Burayı koyarız.
Ama
yok ya.
beş lira. O vuruş ben yapsaydım keşke. Siktir git kendine ya. Anlaşıldı. Amına oha. Yine güzel hile.
Kapak olsun.
Bak yine bana geldi.
Odaya giriş yapıldı.
Selamünaleyküm beyler, ne yapıyorsunuz?
Ya sana dök bebesi bacını.
Böyle bir şey olabilir.
Bir, bir kişi B bize çıktı. Elime geber.
Zaten protestten diye bir şey demiyorum.
Bir de şu var, banyodan çıkarken ayaklarınızı soğuk suyla yıkayın çünkü ya, bu reş cinleri insanı değil lan Mehmet.
Ben
Yok.
Arka iki.
Ben de veririm.
Arka iki. Arka iki.
Herkes verir değil mi?
Çok güzelsin ya.
Veririz oğlum.
Yok lan burada.
Lan lan amına kodumun delisi.
Dur Doğukan çaktırma, ben bire de atayım dur.
Oha, Niyazi.
Burada burada. Git.
Hepiniz tünele gidin, hepiniz tünele gidin.
Tüneldeyiz.
Arkaya gidin.
Bir kişi arka, bir kişi arka.
Tamam böyle.
At bana red, at bana red, bana red at, bana red.
Helal Niyazi.
Of hile, kapat şunu ya.
Bombayı kuruyorum gel. Bombayı kuruyorum gel.
Oğlum biraz.
Yusuf orada, Yusuf altında.
Oha!
Almak için bak izle, quick izle bak. Ananı ben vurdum tam.
Ağla.
Aa aşağıda.
Onunu lan ben vurdum sandım.
Girdi. Evet çok.